Selma, senden bir şey isteyeceğim. Sen de sormadan yapacaksın, tamam mı?
Sorarım.
Ali'yi de alıp bu gece Gülümser Hanımlar'da kalır mısın lütfen?
Hayatta seni burada yalnız bırakmam. Unut onu.
O geliyor.
Al, al işte. Ali'yi bırakırım, aynen de buraya geri dönerim.
Selma, itiraz falan istemiyorum. Lütfen son bir kez konuşacağız, sonra rahat edeceğiz.
Kızım ya sana bir şey yaparsa hiç düşünmüyor musun sen bunları ya?
Yapmaz. Merak etme, yapacak olsaydı zaten bugüne kadar yapardı.
O zaman ben Kerim Hanımlar'da kalırım, gözümü de buraya dikerim.
Tamam. Benim de para yatırmam lazım. Birlikte çıkarız o zaman.
Ne parası?
Ya Savaş'a dedim ya ben her günkü hasılatın yarısını yatıracağım diye.
E ne acelem var canım, biriktirip öyle yatırırsın.
Olmaz, uyuyamam ben. Hem ölümlü dünya, yarın ne olacağı belli değil. Hadi.
Hey Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah, deli mi ne?
Nereye gidiyor? Dışarıda mı buluşacak herifle?
Gördük biz de. Evet, peşinden git. Eğer biriyle buluşursam... Sen yerinde kal Casper. Ben gideceğim.
Abi.
Sen de kal. Ben bir şey olursa ararım seni. Naz'a da haber ver. Geç geleceğiz de. Babamlar da kalsın. Haber var mı?
Yok. Çok saçma değil mi?
Meryem'i aramıştır. Yok dediyse inanmıştır tabii. Yalan söylemeyeceğini bilir.
Abi sen telefonda ne dedin? Garip garip konuştun.
Bugünkü hasılatın yarısını hesabına yatırdım. Borcumdan düşersin.
Vay. Annemin sevdiği kadar varmış. Nasıl iştir ya? Ne yazacağım peki?
Onu ne deli edecekse onu. En son neye delirmişti hatırla. Adam hala içeride. Diğer kadınla çocuğu çıktı. Alt katın ışığı söndü. Yatak odasınınki yandı. Yaz.
Sert.
Fotoğraf ister. Fotoğraf göndermek lazım kanıt için.
Sen bize yardım etmeye mi karar verdin lan?
Kız iyi kız. Anladım ben. E, uzun zaman izleyince. Abi pencerede gözükse yeter.
Tamam, ben hallederim o işi. Siz hemen yollarsınız mesajı, tamam?
Nasıl ben hallederim abi? Nereye?
Hadi bakayım buna da delirme.
Güneş. Tanıdın mı beni? Biz seninle dertleşirdik hep. Hatırladın mı? Annemden sonra ben anlatırdım. Sen dinlerdin. Kimseye de söylemezdin. Ben yine bilmiyorum ne yapacağımı.
Belki sen dinlersin beni. Olur mu? Çok canım yanıyor. Ne yapacağımı, nasıl dayanacağımı bilmiyorum. Ama yok. Yapamam. Hem onca sır var aramızda. Ona söyleyemediklerim var. Çok tehlikeli. Ben onu tehlikeye atamam. Ama ona bir şey olursa dayanamam ki. Ben seviyorum onu. Ne işin var senin burada? Savaş git lütfen.
Neden korktuğunu biliyorum.
Lütfen.
Abi ben...
Gerisini de kendin hallet.
Nerede o herif? Ha? Nerede o herif?
Git buradan.
Burada. Gel. Kendini fena açık ettin savcı. Buradan sonra işler değişti.
Sakın yapma.
Meryem'le sadece iş ilişkin yok. Artık anladık. Bakalım buradan nasıl yırtacaksın?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.